Sayın Sait Dede'nin.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun teklifinin 18. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. 27. dönem boyunca AKP iktidarına sürekli hukuk kurallarına uyun dedik. Anayasaya, kanunlara, evrensel kurallara uyun dedik. Hukuku ayaklar altına almayın, mahkeme kararlarını tanıyın. Hukuk bir gün herkese lazım olacak dedik. Halk sokaklarda, meydanlarda yapılan haksızlıklara, hukuksuzluklara, tüm baskılara rağmen korkusuzca haykırdı. Sağır Sultan doydu, AKP iktidarı doymadı, doymamazlıktan geldi. Şimdi gelinen aşamada sarayda hazırlanan son kanun tekliflerini görüşüyoruz. Bizim size artık bu aşamada söyleyeceğimiz tek şey genel kurulun çalışacağı bu son birkaç gün içinde yurttaşlarımızı, yaşadığımız toprakları daha fazla incitmeden bu saray kanunlarını geri çekmenizdir. Sayın milletvekilleri, şehirlerde, köylerde, sokaklarda bir korku iklimi yaratılmak istendi. Devletin tüm zor ve baskı aygıtları, hukuk kuralları hiçe sayılarak yurttaşlara karşı kullanıldı. Ama gelinen aşamada bu çabaların ne kadar boş olduğu ortaya çıktı. Artık yurttaşlarımız insanca bir yaşam istiyorlar. Sadece seçim bölgem olan Hakkari'de son 5 yılda zırhlı araç ve ateşli silahlarla 3 çocuk 18 sivil insan güvenlik kuvvetleri tarafından açılan ateşle yaşamını yitirdi. Havaya ateş açtık dediler. Zırhlı aracın freni patladı dediler. Silah mekanizmasında arıza vardı, kendiliğinden ateş açtı dediler. Ve yine bakın benim de aralarında bulunduğum bir basın açıklamasına bir saldırı yapıldı. Yerlerde sürüklendik, darp edildik, işkence edildik. Ve bu saldırıda Iğdır Milletvekilimiz Habib Eksik'in ayağı tam 3 yerden kırıldı. Ve burada bu meclis çatısı altında İçişleri Bakanı bizlere dönerek siz kırdınız dedi. Bu iktidar döneminde yalan en büyük erdem haline geldi. İnsanlar kutuplaştırıldı, kişi veya kişilere yönelik özel uygulamalar had safhaya çıktı. Kentler bizden ya da bizden olmayanlar diye ayrıldı. AKP'li olmak veya olmamak kamu hizmetinin bir ölçütü oldu. Kurumlar ölüye eziyet edecek kadar insanlıktan uzaklaştı. Annelere, babalara çocukların cenazeleri kutulara konularak kargoyla gönderildi. Mezarlıklara saldırıldı, insanlara gömülme hakkı verilmedi. Kilyos'ta kaldırım altlarında cenazeler bulundu. Her gün yeni Antigon trajedileri insanlara yaşatıldı. Yunan mitolojileri bile silik kaldı bu vahşetler karşısında. Hasta tutsaklar cezaevlerinde ölüme terk edildi, cezaevleri ölüm evleri haline döndü. Sayın milletvekilleri, seçim bölgemde yurttaşlar siyasal tercihlerinden dolayı ekonomik olarak da cezalandırıldı. İki ülkeyle sınır olmasına rağmen sınır ticareti engellendi. Derecik ilçemizde hayali bir sınır kapısı aymazca bir şekilde sayısız defa açıldı.
Tarım ve hayvancılık ilan edilen yasak bölgeler sebebiyle bitme noktasına geldi. Köyler, meralar boşaltıldı, insanlar inşaatlarda çalışılsın istendi. Seçme ve seçilme hakkı gasp edildi. Halkın seçtikleri milletvekilimiz Leyla Güven, belediye eş başkanlarımız Nurullah Çiftçi, Dilek Hatipoğlu, Remziye Yaşar ve Cihan Kahraman halen cezaevindeler. Hakkari ve Yüksekova belediyelerine kayyum atandı, bir halkın geleceği çalındı. Şu an şehir şebekelerinde içme suyu olarak yurttaşlarımıza çamurlu su verilmektedir. Halkın iradesini gasp eden kayyumlar belediyelerimizi altından kalkılmayacak bir borca soktular. Saymakla bitmeyecek kötülükler halka reva görüldü. Hakkari'de bir çoban öldürülmüş, kimin umrunda diyen feryat eden babaya buradan sesleniyor. Bizlerin umrunda, insanlığın umrunda. Şimdi size birkaç dakikada da güzel, huzurlu, barış içinde bir ülke tablosu çıkartacağım. Belki o zaman aslında bunun bu kadar zor olmadığını görürsünüz. Mesela çocukların zırhlı araçlarla ezilmediği, çocuk istismarının asla hiçbir şekilde affedilmediği, çocukların çalışmak zorunda kalmadığı, enkaz altında kalma korkusu yaşanmadığı bir ülke düşünelim. Sudan bahanelerle sınırlarda yurttaşların katledilmediği, yurttaşların sokakta, gözaltında, evinde işkenceye maruz kalmadığı bir ülke tahayyül edin. Cezaevlerindeki tutsakların adil yargılanacağına inandığı, insanlık dışı muameleye uğramadığı, en temel hakları için bile bedenini açlığa yatırmadığı bir ülke düşünün. Kadın cinayetlerinin konuşulmadığı, kadınların her alanda özgürce kendi kimliğiyle yaşam alanı bulduğu bir ülke hayal edin. Herkesin emeğinin hakkının aldığı, sosyal adaletin tesis edildiği, yurttaşa ucuz iş gücü muamelesinin yapılmadığı, gelir adaletinin sağlandığı bir yaşam
Tamamlayın sözlerinizi.
diyorum. İfade özgürlüğünün gösteri ve protesto hakkının engellenmediği, özgür basının sürekli tehdit altında olmadığını hayal edin. Tarım alanlarının rant uğruna imara açılmadığı, aksine çiftçinin desteklendiği, emeğinin hiçleştirilmediği, ekolojik perspektifin hakim olduğu, doğayı, yaşamı önceleyen bir ülke düşünün. Bilim ve teknolojinin ışığında öğretimin arttığı, din ve vicdan özgürlüğünün hiç kimsenin inisiyatifi ve ideolojisine endekslenmediği bir ülke düşünün. Dış politikada savaşı değil barışı önceleyen, kişisel ve politik hırsların kurbanı edilmediği bir ülke düşünün. Kendi yurttaşını düşman olarak görmeyen, herkesin diline, kimliğine eşit mesafede duran, ırkçılığın ve nefret dilinin reddedildiği, eşitliğin, barışın, özgürlüğün hakim kılındığı bir ülke düşünün. Çok zor değil, sadece iyi niyetle başlamak yeterlidir. Biz HDP olarak böyle bir ülke için yıllardır mücadele ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.